Bu konuda Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuştu. Ümmetim puta tapmaktan kurtulmuştur. Ama onların bir şirki, bir putu vardır. Bu en büyüğüdür ve bu bütün kötülüklerin de başıdır. Bu dünya sevgisidir. Dünya putu, dünya sevgisi putu. Nefsin sevdiği dünya putu. Nefsin sevdiği dünya putu. Oraya gizlendiği için gizli şirk deniyor. Bir kul dünyayı tercih edince Rabbini kaybeder. Onu Rabbine tercih eder. Onun için Rabbimiz ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Allah'ın kendisine ayetlerini verdiği kimseyi gördün mü? O dünyaya saplandı. Köpek gibi dilini çıkarıp solur. Üstüne varsan da varmasan da. Allah fasıkları hidayete erdirmez. Böyleleri fasık olmuştur, kafir olmuştur, müşrik olmuştur. Dünyayı Allah'a şirk koşmuştur. Dünya sevgisini. Nefis dünyaya saplandı. O dile, dileseydi Allah o ayetlerle onu yüceltirdi. Allah hepimize ayetler vermiş, Kur'an'ı vermiş. Eğer biz istersek bizi onunla yüceltir. Onun için o kadar ısrarla okumamız gerekir diyorum. Yücelmemiz gerekir Rabbimize. Rabbimizi dinleyerek, onunla konuşarak, onu ciddiye alarak, ayetlerine iman ederek, gerekeni yaparak yücelmemiz gerekir. Yoksa, yoksa dünyaya saplanırız. Yücelmediysek dünyaya saplanırız. Bizim yücelere çıkmamız lazım. Melekut alemine. Melekler gibi olmaya çalışmamız lazım. Nurlanmamız lazım. Her Rabbimizin emrettiği, sevdiği gibi yaptıkça nurlanıyoruz. Allah'ın sevgisine layık oluyoruz. Onun için eğer dünyaya saplanırsak kararırız sadece, karanlıkta kalır, nurumuzu kaybederiz. Onun için Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Müminlerin kıyamet günü önlerinden, sağlarından nurları onları aydınlatır. Nuru olmayanlar durun biz de sizin nurunuzdan istifade edelim derler. Sol tarafları nurlu değildir. O tarafta günahları olduğu içindir. Ya Rabbi nurumuzu tamamla derler. Sonra aralarına bir sur çekilir. Nuri olmayanlar tarafında gazap, azap, nuri olanlar tarafında da rahmet.
Bu nuru burada kazanmamız gerekir. Bunun için de dünya sevgisinden kurtulup ahireti sevmemiz lazım ki ahirete de iman etmiş olalım. Rabbimizin davetine icabet etmiş olalım. Onun için Rabbimiz genişliği yerle gök kadar olan cennete koşun dedi. Koşarsak yükseliriz. Koşarsak dünyadan, dünya sevgisinden kurtuluruz. Dünyayı ahirete kurban eder, dünyayla ahireti kazanmış oluruz. Saplandıysak çamura, şirke düştük, küfre düştük, kaybettik. Dünya sevgisi. Bu bütün dünyalık sevgileri, fani olan sevgileri kapsıyor. Her neyi seviyorsan, o senin için, o senin putundur. Onu seversin, onu zikredersin, onu düşünürsün, onun peşinden koşarsın ve o senin putun olmuş. Oraya saplandın. Yukarı çıkamıyorsun. Rabbini zikredemiyorsun, tercih edemiyorsun. Rabbini seçmedin, Rabbinin seni seçmesine layık olmadın. Onun için Allah dilediğini zatına seçer, kimi? Kendisini dileyeni, dünyayı dileyeni seçer mi? Seçmez. İnsanların övmesini ya da yermesini ciddiye aldıysa, Rabbinin övmesini terk ettiyse, insanların övmesini ya da yermesini Allah'ın övmesine ya da yermesine tercih ettiyse, şirk, müşrik oldu. İnsanları, insanları Allah'a şirk koştu. Övmesini ya da yermesini tercih etti. Bir mevkii, makamı put edinmek vardır. Bir insanı put edinmek vardır. Çocuğunu put edinmek vardır. Eşini put edinmek vardır. Ya da anasını, babasını Allah'a şirk koşmak vardır. Allah'a güvenir gibi güvenirsen şirk koştun. Allah'ı sever gibi seversen şirk koştun. Allah'tan korkar gibi korkarsan şirk koştun. Onun için Rabbim Allah'tır diyenler Allah'ı sever, Allah'a güvenir, Allah'a tevekkül eder, Allah'tan haşyet duyar, Allah'ı dinler. Allah'ı ciddiye alır. Emrettiği gibi Resulüne tabi olur. Sırat-ı müstakimde Resulullah Efendimiz'in sahabesiyle yürüdüğü yolda yürür. Peygamberleri kendine örnek alır. Onlar imtihanlara tabi tutulduğunda nasıl imtihanları kazandılarsa, nasıl tevekkül ettilerse, nasıl güvendilerse, Nasıl sabrettilerse, nasıl şükrettilerse, hamd ettilerse öyle yapmaya çalışır ve kazanırlar. Onun için şirkten kurtulmadan iman temizlenmiş olmaz. Onun için Rabbimiz öyle buyurmuştu. Onlar imanlarına şirki karıştırmadan iman etmezler. Allah tek olarak anıldığında, Allah'tan başka ilah yoktur dendiğinde yüzlerinin rengi değişir. Ama başka şeyler anlattığında, imana şirki karıştırınca hemen yüzleri güler, sevinirler. Onun için mülk Allah'ındır. Mülkün maliki O'dur, meliki O'dur, idare edeni O'dur. Her şeyi takdir eden, tedbir eden O'dur. Her şeyi yaratan, imtihanlara tabi tutan O'dur. Herkes için bir takdir, takdir etmiş olan O'dur. Onun için kulun, iman edenlerin, müminlerin gözünü, gönlünü ondan ayırmaması gerekir. Rabbim benden ne istiyor? Nasıl istiyor? Nasıl yapsam Rabbim, Rabbim razıdır? Nasıl yapsam Rabbim sever? Deyip hayatı yaşamalıdır, konuşmalıdır, düşünmelidir. Ağızdan çıkan her kelimeye hesap vardır. Onun için bir söz yoktur ki o ağzınızdan çıktığında, onu söylediğinizde melekler onu yazmasın. Niye yazıyor? Hesap soracak. Bunu niye söyledin? Neyi düşünerek söyledin? Neyi kazanacağını umdun? Kimin için söyledin bunu? Kimi sevindirmek için söyledin? Kime kazandırmak için söyledin? Neden? Neden söyledin bunu? Bir söz. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurdu. Ebu Zer'e, ya Ebu Zer, diline hakim ol. İnsanların çoğu bundan dolayı cehenneme gidiyor. Kısaca böyle olsun. Kardeşimize selam olsun.